Merhaba.
Merhaba.
Ben bir şeyler yemek için geldim de sizin lokantanıza.
Merhaba. Doğru yemek, doğru lokanta sen. Bir kolamız var.
Yok yok. Yok yok biraz.
Başka?
Böyle bir tane delici bıçağımız var yemekleri delmek için.
Çatal o galiba.
Yok yok.
Bence bıçak.
Tamam. Et, et keserim.
Kırmızı bıçak.
Et yersem et keserim onunla.
Kırmızı bıçak var.
Evet, menünüz var mı acaba?
Bıçak.
Menümüz var.
Menü var mı?
Menümüz yok. İstediğiniz yemeği menüsüz de alabilirsiniz
Yok yok bıçak.
Peki bana yemek çeşitlerini sayar mısınız?
burada. Evet.
Neleriniz var? Onlardan alacağım.
Bir tane et var, iki tane.
Et var. Başka?
Böyle böyle bir şeyler var.
Benim de.
Yine aynı şeyler.
Ay.
Evet.
Burada da hamburger malzemeleri.
Aha abi
Hmm. O zaman ben e, ne istiyorum? Şundan istiyorum. Şundan istiyorum. Bu iki yemekten istiyorum. Bir de e, bir de bana ayran verir misiniz?
<laughs> Evini.
Ayranınız var mı?
Ayranımız yok ama kolamız var.
Kola. Ha, kola da zararlı ama bir kerelik içeyim o zaman. Tamam. Bir de kola olsun yanında.
Bu kola, bu kola aküvarlı kola ama zararlı kola değil.
Tamam. Şimdi yemeği mi hazırlıyorsunuz?
Evet. Evet.
Hmm, Mehmet Ali ile Enver şu an bana yemek hazırlıyorlar.
Um,
Bakalım neler çıkacak.
Aha.
Ben de sizi izleyebilir miyim yemek yaparken?
Oh.
evet.
Evet evet.
Bu, bu lokantada herkes istediğini yapabilir.
Kırmızı. Bir soyumuz var yapalım.
Yemeğiniz hazır.
İyi.
Tamam ama bunu böyle güzel bir sunumla getirin.
İşte.
Tabağa koyun.
Aha. Bak bir tane de attı şu.
Mehmet Ali sen nesin? Aşçı yardımcısı mı oluyorsun?
<laughs> Yapmadım bile.
Merhaba, yemeğiniz hazırlandı.
<laughs> Yok yok.
Teşekkür ederim. Tamam. İçeceğim nerede? Bu benim yemeğimmiş. Şöyle göstereyim.
Sağlıklı kola burada da o yüzden sağlıklı kola.
He, bir tane de sağlıklı kolam var.
Evet evet. Evet. Evet.
İstediğiniz istediğiniz burada çiğ yemekler kendi kendilerine pişiyor.
Öyle mi?
Evet.
Ocaksız pişiyor yani.
Evet. Çünkü ocağımız yok.
Evet. Teşekkür ederim. Bir kendinize de hazırlayın da birlikte yiyelim ya.
Evet.
Ben tek başıma yemek istemiyorum.
Olur. Kendimize aynı yemek hazırlıyoruz.
Tamam. Siz ne seçtiniz? Ne yiyeceksiniz?
Hadi.
Biz de bunu.
Tamam. Mehmet Ali sen ne yemek yapıyorsun?
Yumurta. Yumurta pişirmeye gidiyorum.
Sen de yumurta. <laughs> Mehmet Ali de yumurta yapıyor.
Mehmet Ali sen et yapıyorsun, et.
Evet evet. Evet.
Aklıma bir fikir geldi.
Evet.
Bunun arkasına yapacağım.
Tamam.
Ben yapıyorum ama.
İkimiz paylaşmış oluruz hem. Değil mi?
Hı hı.
İkimiz de aynı yemeği yiyebiliriz.
Evet, Enver de kendi yemeğini hazırlıyor. Mehmet Ali de kendi yemeğini hazırlıyor. Mehmet Ali, senin en sevdiğin yemek hangisi? He?
Bu.
Yumurta mı o?
Evet, yumurta.
Evet, yumurta seviyormuş.
Evet, Mehmet Ali yumurtayı gerçekten çok seviyor. Senin yemeğin hazır mı?
Benimki hazır. Bir tek ben bir tek bu et bu eti yapmak istedim. Bu et hoşuma gitti.
Tamam. O zaman e, şey, bana bir de çatal ver.
Burada güzel olmuş dede.
Kendine de al.
Geliyor budayım ben.
Çatal.
Hı hı.
Başka çatalımız yok ama elle de yiyebiliriz.
Ben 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 Atakan
Tamam.
Ellerim el
budayım ben anne.
Ben böleyim o zaman. Buraya koy.
Anne budayım ben.
Ben böleyim. Şöyle Enver, Mehmet Ali ile Enver'le anneye pay yapalım.
Anne. Gel bakalım bir.
Şunu da Mehmet Ali'ye bölelim.
Evet.
Mehmet Ali, sen de yer misin bundan?
Evet, et.
Evet biraz. Evet tamam.
Tamam, bu da benim.
Evet, hazır.
Hadi yiyelim bakalım.
Num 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 num.
Burada bu lokantada etle de yiyebilir.
<laughs> Ben de yiyeyim. Yum, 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 yum.
Bu lokantada et.
İçeceklerimizi de içelim.
Benim içeceğim
İçer misin bundan? Mehmet Ali, sen ne içeceksin?
mayonez içeceği de var. Tadı aynı mayonez ama bu benim mayonez içeceğimiz de var.
Mehmet Ali, bundan içer misin? Hı.
Tadım tadı mayonez ama ama kendisi de bir bir içecek.
Ali da.
Tamam.
Ali sana.
Aldım.
Anne sen de gidiyor mu neresi yap?
Acı biber bu. Bu acı biber.
Görüşürüz diyeceğim.
Tamam, hadi görüşürüz. Benim karnım doydu.
Bay bay.
Gidiyorum ben. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.